Duydum ki biz bırakmaya azmi diyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dostam ile diyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun, etme! Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkar olur gamda. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun, etme! Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme! Aşklarla başa çıkacak gücün yoksa Seher. Aşka öyle ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözü, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? eat